Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El Feraizü Siraciye kitabını okumaya çalışacağız. İnşallahül kerim. Allah tamamına erdirsin. Rabbi yessir ve la tuassir sehhil aleyna ve temmim bil hayr. Şeyh Siraciddin Muhammed bin Abdürreşid Es-Secavendi El-Hanefi rahimahullah'ın kitabıdır. O zatın ruhaniyeti teşrif etsin, bizlere şefaatçi olsun. O zatın ruhaniyeti sizin yanınızda, sizinle beraber ders yapmasını istiyorsanız kesinlikle bu dersleri abdestli bir şekilde dinleyip dersin evvelinde bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak o zatın ruhaniyetine hediye etmeniz gerekmektedir. Siraciye kitabı neyden bahsediyor? İlmi feraizden bahsetmektedir. Yani bir kişi vefat ettiğinde mirası nasıl taksim edileceği hakkındaki ilimdir. Mürşid-i Kamil, mükemmel ve mükemmil Süleyman Hilmi Tunahan Kaddesallahu Sirrahul Aziz Hazretleri feraizi bilen kalmadığı için o ilmi öğrenmek farz-ı ayn buyurdular. Farz-ı ayn demek ne demek? Sen namazını kılman nasıl da sana farz-ı ayn ise feraiz ilmini öğrenmen de sana farz-ı ayındır. Peki ve men yahruc min beytihi muhaciren ilallahi ve rasulihi sümme yudrikul mevt fakat vaka ecruhu alallahi Sübhanehu ve Teala. Kim evinden Allah ve Resulüne hicret için çıkarsa ama ölümü idrak eder, yani vefat ederse tamamını erdirmeden Allah Teala onun ecrini tamamlar. Bu hususta ulema diyor ki bir kişi feraiz ilmini vesaire herhangi bir ilmi öğrenmeye başlar da ya da bir kitabı öğrenmeye başlar da onu bitiremezden vefat ederse diyor. Mesela sen hayatında feraiz ilmini hiç bilmiyorsun ama sıfırdan o ilme başladın ve hep o ilme zamanını ayırıyorsun vesaire. Onu tamamlayamadan vefat edersen o zatlar, o kitabın musannıfları sana kabrında o kitabı tamamlatırlar diyor. Yani şöyle bir kabir düşün, içerisinde Secavendi Hazretleri var ya da Hasan-ı Kuduri Hazretleri var vesaire. Okuduğunuz kitapların musannıfları vardır. Peki o zatlar ile ilim okunacak bir kabir elbette cennet bahçelerinden bir bahçesi olacağına şüphemiz yoktur. İlim meclisleri nitekim cennet bahçelerinden bir bahçedir. Evet. Rabbi yessir ve la tuassir sehhil aleyna ve temmim bil hayr. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamde şakirin diye güzel bir ifade ile başlamaktadır eserine.
Şimdi Kadı İyaz Hazretleri Şifa-i Şerif'inin mukaddimesinde diyor ki fe inneke kerrete aleyye sual, sen bana bu kitabı yaz, bu şöyle bir kitap yazar mısın diye çok rica ettin, iltimas ettin ama bu ilmi yazmak, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hukukunu cem eden bir kitap yazmak çok zordur. Keşf ilmi sahibi olmak lazım bu ilmi tam yazabilmek için. Yani zordur aslında. Fakat febedertu, ben bu işe hemen aceleyle koyuldum. Bu işi başladım ben aceleyle. Neden aceleyle? Çünkü ilme kendini hemen aceleyle adamazsan işte o zaman Allah Teala bunun cezası olarak seni dünyanın öyle bir ağır mihnetlerine müptela edecek ki yakanı kurtaramazsın. O derecedeki farz ve nafile ibadetlere bile zaman bulamazsın diyor. Yani bazı kişiler der ki benim ilim almaya, ilim öğrenmeye falan zamanım yok diyorlar. Hayır, zamanın olmaması sen aslında ilme kendini, zamanını tahsis etmediğinden dolayı sana verilmiş bir cezadır. Eğer sen ilmini, vaktini, zamanını ilme tahsis edersen Allah Teala sana kesinlikle zaman ayırır, seni kesinlikle muvaffak eder. Selman-ı Fani diyor ki ya nefsini teslim eyle takvaya, ya hazır ol haktan gelir belaya. Onu anladık. Ya vaktini tahsis eyle Mevla'ya, ya hak seni esir eyler dünyaya diyor. Yani ya sen vaktini, zamanını Mevla'ya tahsis edeceksin, dini ilimleri öğreneceksin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerde öğren dediği ilmi öğreneceksin. Allah subhanehu ve teala'nın Kur'an-ı Kerim'de takdir ettiği, değil mi? Farizeten minallah diye bildirdiği muayyen mukadder hisseleri, feraiz ilmini öğreneceksin ya da ya Allah Teala seni dünyaya öyle bir esir edecek ki farz namazlarını dahi kılacak vakit bulamazsın. Şurada burada meşgul olmak yerine Allah Subhanahu ve Teala muvaffak eylesin bu ilmi okumayı, öğrenmeyi, hakkıyla istifade etmeyi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamdeşşakirin. Alemlerin Rabbi olan Allah Teala'ya şükreden kullarının hamd edişi gibi hamd olsun. Hamdeşşakirin. Şükredenlerin hamdi gibi hamdi ile bir hamd olsun. Peki bu kitabı şuradan okumaya çalışırsınız. Ekranı büyütürseniz okuyabilirsiniz. Bakın Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ama buradan okumaya zorlanıyorsanız Metni Siraciye kitabını satın alırsınız. Ucuzdur piyasada. Oradan takip edersiniz. Men enfaka fi sebilillahi kutibe lehu seb'amiyete ecran. Allah Teala sana Allah yolunda infak edersen 700 misli ecir verir. Şimdi bazıları diyor ki işte bilmem filan cemaatin liderinin marketinde hazır gıdalar satılıyor. Orayı doğal gıdalara dönüştürülsün diyemezsin. Çünkü oradaki parayı iflas mı etsin diyorlar. Zararlı gıdalar Allah yolundaki infak değildir. Asla öyle itikat edilmez. Öyle bir itikat küfre müeddidir. Zararlı gıdaların hepsini çöpe atılması gerekiyor. Bu hakta fetva vardır. Zararlıysa çöpe atılacak. O parayı şimdi iflas ederse, o parayı şimdi çöpe atarsa Allah Subhanahu ve Teala 700 misli temizini nasip edecek bu hadis-i şerife göre. Yani kitap satın alırsanız güzel olur diye izah ettik. Evet. Dersin haricinde bir şey konuşmamaya çalışacağız. İnşallahül kerim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamdeşşakirin. Şükredenlerin hamdiyle alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd olsun. Esselatu vesselam ve salatu vesselam ala hayrul beriyeti Muhammedin ve ala alihi tayyibin tahirin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa'ya ve onun pak tertemiz olan aline ve ashabına salatu selam olsun. Salatu vesselam, salatu selam kimin üzerine? Hayrul beriyeti, mahlukatın en hayırlısı olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine ve alihi tayyibin, tayyip olan, tayyibinden olan, tahirinden olan alinin, ashabının üzerine olsun salatu selam. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Teallemul feraide ve allimuhan nâse fe inneha nısful ilmi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Feraizi öğrenin ve onu insanlara öğretin. Zira feraiz ilmin yarısıdır. Şimdi Şerh-i Siraciye'nin şerhinde, Metn-i Siraciye'nin şerhinde ya da Kuduri Şerif'te feraiz bahsinde hemen bir notta hemen şöyle bir ifade vardır. El feraiz, feraiz kelimesinin manasını izah eden ifade vardır. El feraiz cem'u farizetin, yani farizenin cem'isidir. Yani farize ise farz kelimesindendir.
Feraiz, farize kelimesinin çokluğudur. Muayyen mukadder hisseler demektir feraiz demek. Farize ise farz kelimesinden türemektedir. Ayet-i kerim niçin bu ilme feraiz ilmi verildi? Çünkü Allah Subhanahu ve Teala ayet-i kerimede muayyen mukadder hisseleri tayyün ve takdir ettikten sonra, bildirdikten, beyan ettikten sonra farizeten minallah buyurmaktadır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi hadis-i şerifte teallemul feraize diye birkaç hadis-i şeriflerde bu ilme feraiz ilmini vermektedir. Onun için bu ilmin ismi feraiz oldu. Devam ediyoruz. Ma yeteallaku bi tereketil meyyiti. Meyyitin terekesine taalluk eden hukuklardan bahsediyor şimdi. Evet. Kale ulemâine diye başlayan ibareden okuyacağız. Kale ulemâine rahimehullahu teala, ulemamız şöyle buyurdu rahimehullahu teala, yani Allah Teala kendilerine rahmet etsin. Teteallaku bi tereketil meyyiti. Burada yeteallaku bi tereketil meyyiti diye başlamış. Meyyitin terekesine taalluk eden hukuklardan bahsediyor. Yeteallaku bi tereketil meyyiti hukukun erbaatun mürettebetun. Evet, meyyitin terekesine mürettebe kelimesini şurada izahı vardı da. Yani sıralanmış demek istiyor. Alimlerimiz şöyle der, vefat eden kişinin terekesine, meyyit yani ölü demek, terekesiyle alakalı haklar sırasıyla dörttür. Dört hukuktan ibarettir. Bunu Ahmet Hulusi dahi, Ahmet Hulusi Efendi dahi şöyle buyuruyor kendi ceridesinde. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'du.
Tereke-i meyyite hukuk erba taalluk eder. Teçhiz, tekfin, kazayı duyun, tenfizül vesaya bissülüs, tenfizül vesaya, kısmet beynel verese diye izah etmiş o zatı da. Allah subhanehu ve teala bizlere şefaatçi eylesin. Peki yani meyyitin terekesine dört hukuk taalluk ediyor ne demektir? Burada tek tek okuyacağız şimdi. Evvelen yubda'u bi tekfinihi ve techizihi min gayri tebzirin ve la takririn ve la takdirin. Yani israfa da kaçmadan, gereğinden azına da düşürmeden meyyitin kefenlenmesi ve cenaze işlemleriyle başlar. Yani techiz ve tekfine ayrılır para. Vefat eden kişinin terekesi evvela neye harcalır? Meyyitin techiz ve tekfini, yani defin merasimi, defin için neler lazımsa, cenaze için neler lazımsa oraya harcalır ilk başta. İlk meyyitin terekesi nereye harcalırmış? Vefat eden kişinin techiz, tekfin, yani defin, kefenlenmesi, cenaze masrafları, hastahane masrafları için ne israfa kaçmaksızın ne de gereğinden aza düşmeksizin ölünün kefenlenmesi ve cenaze işlemlerine harcalır. Sümme tuqda dunuhu sümme tuqda duyunuhu min cemi'i ma yaqa min malihi. Malının cenaze işlemlerinden sonra, sümme derken cenaze ve techiz tekfinden sonra malının geriye kalanının tamamından kazayı duyun, yani borçları, meyyitin borçlarına para verilir. Borçları eda edilir. Peki neden burada cemi mal ma bakiye diyor? Min malihi diyor. Çünkü artık defin merasimi ve cenaze için harcalan paradan kalan kısmı meyyitin borçlarını ödenmesine harcalacak. Yani kimse diyemez ki Bir kısmını verin de kalanı bize de kalsın, varislere de kalsın ya da burada yetim kızları var idi vesaire, onlara da kalsın denilemez. İlk başta mal kiminmiş? Meyyitin borçlu olduğu kişilere borçları eda edilmesi için harcalıyor para. Sümme tuneffezu vesayahu min sülüsi ma bakiye ba'de deyin. Üçüncüsü tenfizül vesaya bis sülüs yani. Üçüncüsü borçları da ödendikten sonra kalan malın üçte birini geçmemek şartıyla yapmış olduğu vasiyetler eda edilir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem es-sülüsü ve sülüsü kesir buyurdu. Onun için meyyitin vasiyeti yerine getirilir. Tenfizül vesaya bis sülüs diyoruz buna. Sümme yukassemul baki beynel veresetihi bil kitabi ve sünneti vel icma'il ümmeti. Yani taksim beynel verese, varisler arasında kitap, sünnet ve icma ümmete göre mal taksim edilir. Varisler arasında. Tüm bu üç işlem yapıldıktan sonra kitap, sünnet, icma ümmet taksimatına göre hisseler nasıl takdir edildiyse, nasıl tayin edildiği üzere varisler arasında taksim edilir. Kitap, sünnet, icma ümmete göre. فَيَبْدَعُ بِأَصْحَابِ الْفَرَائِزِ وَهُمُ الَّذ۪ينَ لَهُمْ سِهَامٌ مُقَدَّرَةٌ فِي كِتَابِ اللّٰهِ تَعَالَى ثُمَّ بِالْعَصَبَاتِ min cihetin nesebi. Yani ilk başta kime veriyoruz? Buna ashab-ı mesarif diyoruz. İlk başta kime veriyoruz? Ashab-ı feraize veriyoruz. Yani farz hisse sahiplerine önce malı taksim ediyoruz. Sırasıyla yani buna ashab-ı feraiz denilir başka kitaplarda. Ashab-ı mesarif denilir. Yani önce kimlere veriyoruz? İlk önce Techiz tekfin, kazayı düyun, tenfizül vesaye bisülüs, taksim beynel verese, bu dördüne verdik, bu dördünü gözetiyoruz. İlk üçünü masrafını verdikten sonra dördüncüsü taksim beynel veresede yine tertip vardır, yine sıra vardır. İlk önce ashab-ı feraize veriyoruz. Yani farz hisse sahiplerine veriyoruz. Önce ashab-ı feraizden başlıyoruz. Ashab-ı feraiz hisseleri Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiş olan kişilerdir. Varislerdir. Ashab-ı feraiz yani farz hisse sahipleridir ashab-ı feraiz. Ya da mesela südüs hissesini Atil binte en nısfe ve bintel ibne es-südüse diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belirlemiş idi. Kimin? Torun kızın mesela. Ashab-ı feraizdendir torun kız da ve onun hissesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerif ile bildirmiş idi. Ve humul lezine lehum sihamun mukadderetun fi kitabillahi teala sümme bil asabat min cihetin nesebi. Ashab-ı feraize mallarını verdikten sonra nesepten olan asabata mal veriyoruz. Nesepten olanlara. Biz biliyoruz ki asabeyi sebebiye, yani köleyi azat edenler de alabiliyordu. Şimdi de burada nesepten olanlar zikrediliyor. Eğer nesepten olan asabat yok ise o zaman mal asabe-i sebebiye dediğimiz köleyi azat eden kişiye, kölenin seyyidi ya da seyyidesine, eğer onlar da yok ise onların erkek varislerine mal taksim edilir. Bu konular geniş geniş inşallahül kerim konuşulacak. Biz şöyle teberrüken Metn-i Siraciyeni okumaya çalışıyoruz. Min cihetin neseb. Vel asabetu kullu men ye'huzu ma abqathu ashabul feraizi ve indel infiradi yuhrizu cemi'al mali. Yani asabe kim olduğunu anlatıyor. Sonra nesep cihetinden asabe olanlara malları verilir. Ashab-ı feraize verildikten sonra. Peki asabe kimdir? Ashab-ı feraizin geriye bıraktığı malını tamamını alanlardır.
Ashab-ı feraizden kimse yoksa malın tamamını tek başına da alabilen kişidir. Ashab-ı feraiz tüm malı aldıktan sonra geriye kalan malı alıyor ya da ashab-ı feraiz yok ise tüm malı alabiliyor. Bazen asebeciler farz hisse sahibi değildir diye de düşünce ortaya çıkabilmekte. Hayır. Farz hisse sahipleri de asebeci olabilmekte. Bunları şöyle sıralayabiliriz. Mesela baba aslında farz hisse sahibidir. Ve li ebeveyhi li kulli vahidin minhuma es-südüs ayet kerimesiyle baba farz hisse sahibidir. Yani çocukları var ise vefat eden kişinin babaya südüs hisse verilmektedir. Fakat baba hem südüs alabilir eğer farz ma'a tasip, eğer vefat eden kişinin sadece kızı var ise babası hem südüs hisse alıyor hem bakiyeyi alıyor. Yani südüs hisse, farz hisse sahibi olan ashab feraizden olan bir kişi asebeci de olabilmektedir. Ya da ashab feraizden olan bint, bir bakıyoruz asebe-i müştereke alıyor. Kim ile? İbn ile beraber. Ya da ashab feraizden olan bintül ibn, yani torun kız kendi kardeşiyle hızasındaki ya da esfelindeki bir gulam ile İbnü İbnül İbn ile yine asebe-i müştereke olabilmektedir. Ya da icellü ahavat ma'al benat asebeten diyoruz. Ahavat yani kız kardeşler de asebeci olabilmektedir. Halbuki kız kardeşler ashab feraizdendir aslında. Bir tane ise nısıf hissesi var. Birden fazla ise sülüsan hissesi var. Yani farz hisse sahibidir. Onun için burada karıştırmamak lazım. Ashab feraiz ilk önce alıyor malını, sonra kalan bakiyeyi asebeciler alıyor. Bu asebeciler ya farz hissesi hiç olmayan, mesela ibn hiç farz hissesi yoktur. Ya da amca, ammun lehuma li'üm, bunların hiç farz hissesi yoktur mesela. Ya da ah lehuma, yani erkek kardeşi ah li eb, bunların da hiç farz hissesi yoktur. Ama bunlar asebeci oluyor. Evet, bunlar asebeci oluyor. Fakat farz hisse sahibi olanlar da asebeci olabilmekte. Farz hisse sahibi olanlar da asebeci olabilmekte. Demek ki ne imiş? Ashab-ı mesarif, yani meyyitin Defin merasimi, techiz, tekfinden sonra, kazayı düyün yani borçları ödendikten sonra tenfizül vesaya bissülüs, meyitin vasiyeti eda edilir. Meyitin terekesinin 3'ten biri ile. Sonra taksim beynel verese geliyor. Varisler arasında taksim. Varisler arasında taksim önce ashab feraize verilir. Burada da ashab mesarif dediğimiz sıralama vardır. Önce ashab feraize veriyoruz. Ashab feraize malını verdikten sonra asebecilere, kalan bakıya asebecilere verilir. Bu asebeciler ibn, ah ya da ammun lehuma gibi hiçbir farz hissesi olmayan varisler de olabilmekte ya da baba gibi, dede gibi farz hissesi olan ya da uht gibi, havat, lehuma, liebler gibi farz hissesi olup da asebeci olabilenler de asabattandır. Onlar da farz hisseler dağıtıldıktan sonra sıraya girmektedir. Evet.